Evet, Webrazzi TV Live şu an itibariyle gerçek anlamda canlı yayına girdi. Heyecanlıyız. Merakla olacakları seyrediyoruz. Ve canlı yayınımızda biraz sonra Cenk Angın bizimle olacak. Bu da ilk canlı yayınımız. Biraz da bir test özelliği taşıyor. Bakalım haberimizle birlikte kimler bizi seyretmeye başlamış olacak. Cenk'i de yayına alalım. Birlikte bu testi gerçekleştirelim isterseniz arkadaşlar. Cenk merhaba.
Selam Arda.
Hoş geldin. GittiGidiyor Genel Müdürü, eBay Türkiye Ülke Müdürü demek daha doğru aslında, değil mi?
Doğru.
Bugün bir haber girildi biraz önce. Bunun da biraz bir son dakika özelliğini denemek amaçlı Webrazzi TV Live'ın bir konuşalım istedim. Neler yapabiliriz, neler öğrenebiliriz senden. Hem kendimizin neler yapabileceğini görmüş olacağız bu sayede. Hem de GittiGidiyor'un bu önemli haberini izleyicilerimizle paylaşmış olacağız. Evet, şimdi canlı yayında kimler bizi seyrediyor merak ediyorum. Şöyle bir detay vereyim. Bu şu anda Webrazzi Ofis'ten gerçekleşen bir canlı yayındır. Twitter üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Canlı yayınımızda GittiGidiyor Genel Müdürü Cenk Angın bulunuyor. Evet, şimdi haberi şu anda verdiğimiz için, daha şimdi girdiğimiz için Cenk ve ilk defa bir canlı yayın yaptığımız son dakikada birazcık daha izleyenlerimiz artsın istiyoruz. Seninle yapacağımız söyleşiyi kimse kaçırmasın. Dilerseniz... Pardon, buyur tabii.
Bak, ben bu esnada kutlarım Arda'cığım seni bu ilk canlı yayının için. <clears throat> Yine yani bizi şaşırtmadın. Webrazzi olarak ayrıcalıklı bir şey yapıyorsunuz. Türk internet dünyasında tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Bu arada istersen canlı yayına herkes fark edip de gelene kadar biz hızlıca sizin açık artırma ile ilgili bir videonuz var. Onu bir paylaşalım mı?
Tabii, çok sevinirim.
Tamam, hemen bir videomuzu paylaşalım. GittiGidiyor videosunu paylaşalım. Daha sonra tekrardan burada olacağız.
Süper.
2, 3, hadi, hadi yapabilirsin, hadi, işte bu. Şimdi hazır mısın? Açık arttırma egzersizlerine başlıyoruz. Teklif ver, teklif ver, teklif ver. Beklemede kal, beklemede kal. Teklif verme, teklif verme. Teklif ver, teklif ver. İşte bu, işte bu. Yürü be, kim tutar seni? Aslanım benim, budur. Parmakların parmağı, arttır, ver, ver, al. İşte senin parmakların parmağı, yerim seni.
Gitti gidiyor com.
Parmak unutma. 31 Mayıs sabah saat 9'da heyecan başlıyor. Oğlum bak git. Parmak. Bildiğin gibi açık arttırma başlıyor. Zamanında seninle açık arttırmada ne ürünler kazandık. Yalnız var ya, ara verince sen biraz formdan mı düşmüşsün ne? Hadi. Eski formuna kavuşman için seni hazırlıyorum.
Evet. Tekrar canlı yayındayız. Videoyu seyrettik. Şimdi artık konumuza geçebiliriz. Sanırım yeterince izleyici şu anda Webrazzi TV Live'a gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ufak tefek aksaklıklarımız olabilir. Bu ilk canlı yayınımız. Bizi maruz görürsünüz. Biz de arada size şu an bu canlı yayını aktarırken denemeler ve testler yapıyoruz. Cenk, öncelikle en son gerçekleştirdiğimiz, yani birkaç önce gerçekleştirdiğimiz Webrazzi e-ticarette Ömür aslında bahsetmişti açık artırmaların geri geleceğini. Bir senden hikayesini alalım. Yani neden kapandı, neden geri geldi? Önce bunu öğrenelim. Ondan sonra sohbetimize devam ederiz.
Arda'cığım istersen yeniden açtığımız bu dönemde <clears throat> neden kapandığından ziyade neden geri geldiği üzerinde duralım. Doğrusunu istersen biz bizi çok şaşırtan bir taleple karşılaştık. Sonuçta açık artırmanın kendi iş modelimizdeki önemini, kullanıcılar nezdinde yarattığı heyecanı biliyorduk ama bu kadar olduğunu ben şahsım adına söyleyebilirim ki tahmin etmiyorduk. Açık artırmayı kapatalı neredeyse 1,5 yıllık bir süre oldu. Buna rağmen hiç bitmeyen, bitmek tükenmek bilmeyen bir taleple karşılaştık geri gelmesi, yeniden açılması konusunda. Dolayısıyla biz de artık hani kullanıcılarımızın bu konudaki talebini daha fazla ötelemeyip açmaya karar verdik ve şu an geçmişte açık artırma formatını yoğun bir şekilde kullanan bizim için hani bu formatın açık artırmanın önderleri ya da fanatikleri diyebileceğimiz sınırlı sayıda bir satıcımıza sadece listeleme yapma opsiyonunu açmış bulunuyoruz. Ama çok yakında önemli bazı sürprizlerle beraber alıcılarımıza da teklif verme opsiyonunu sunuyor olacağız çok çok yakında.
Şu anda bir şey, yani listeleme yapabiliyorlar şu anda kullanıcılar, değil mi?
Şu anda ayrıcalıklı, bizim için ayrıcalıklı dediğim gibi açık artırma formatına gönül vermiş bazı satıcılarımıza bir öncelik tanıdık. Onların da bugüne kadarki heyecanlarına diyelim bir şey anlam katmak adına çok kısa bir süre içinde tüm satıcılar listeleme yapabiliyor olacak. Onun hemen akabinde de alıcılara teklif vermeyi açacağız. Dediğim gibi bazı önemli sürprizlerimizle beraber.
31 Mayıs sabah 9'dan itibaren galiba, değil mi bu arada? Videodan gördüğümüz kadarıyla söylüyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
Bu arada tekrar hatırlatalım, şu anda bu bir band kaydı değil. Webrazzi TV Live bugün itibariyle ilk testini şu anda yapıyoruz. Yarın Webrazzi TV Live'da çok önemli bir söyleşimiz olacak. Onunla ilgili haberimiz biraz önce çıktı. Çarşamba günü ise Webrazzi TV Live'da bir webinar gerçekleşecek. Orta Doğu pazarını konuşuyor olacağız. Detaylar bir önceki haberimizde vardı. Şu anda da canlı yayınımızda GittiGidiyor Genel Müdürü Cenk Angın var ve Gitti Gidiyor'un açık arttırma özelliğini tekrardan devreye alması ile ilgili kendisiyle sohbet ediyoruz. Çok uzun bir canlı yayın planlamıyoruz. Şu anda birazcık dediğim gibi sistemi deneme amaçlı yaptığımız bir şey. Eğer sorularınız varsa alabiliriz ki bir şeyler geliyor aslında. Evet, bayağı bir şeyler geliyor şu an Cenk. Ben <laughs> onları bir yandan takip etmeye çalışıyorum.
Tamam.
Bu arada istersen biz onlara bakarken yayını yeni açanlar için sizin videonuzu tekrar bir gösterelim mi?
Süper olur.
Evet. Gitti Gidiyor'un açık artırma ile ilgili çekmiş olduğu, hazırlamış olduğu bir dakikalık kısa videosu var. Onu tekrar size paylaşalım. Sonrasında burada olacağız.
Hadi hadi hazırlan. Vay, şort da yakışmış hani. Biraz kısa mı ne? Neyse, önce ısınma hareketleri. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı. Mekik pozisyonuna geç. 1, 2, 3. Hadi, hadi yapabilirsin. Hadi, işte bu. Şimdi hazır mısın? Açık arttırma egzersizlerine başlıyoruz. Teklif ver, teklif ver, teklif ver. Beklemede kal. Beklemede kal. Teklif verme, teklif verme. Teklif ver, teklif ver. İşte bu, işte bu. Yürü be, kim tutar seni? Aslanım benim, budur. Parmakların parmağı. Arttır, ver, ver, al. İşte senin parmakların parmağı, yerim seni.
Gitti gidiyor
Parmak unutma. 31 Mayıs sabah saat 9'da heyecan başlıyor. Oğlum bak git. Parmak.
Evet. Tekrardan canlı yayınımızdayız. Cenk Angın yanımızda. GittiGidiyor Ülke Müdürü. Cenk, çok teşekkürler. Yani bir son dakika haberi denemesi oldu bizim için de. Tam da konuya denk geldi. Çünkü biz bugün çok basit bir Webrazzi TV Live testi yapacaktık. Sizin bu haberinizle birlikte bir son dakika haber testi olmuş oldu. Çünkü önümüzdeki günlerde Webrazzi TV canlı yayınlarıyla bu şekilde önemli haberlerde devreye giriyor olacağız. Kapatmadan önce GittiGidiyor'un son durumları, bu arada yeni ofisinizdesiniz değil mi şu anda? Yani arkada görüntüler de yeni ofisin görüntüleri. Kapatmadan sen eklemek istediğin bir şey olursa GittiGidiyor'un son güncel bilgileri olabilir. Önümüzdeki günlerde karşılaşacağımız yeni özellikler olabilir. Birkaç cümleyle bilgi verebilirsen harika olur.
Tabii Arda'cığım, ben dediğim gibi yani yeni katılanlar için önce tekrar tebrik ederim. Böyle bir şeye imza atıyor olduğun için seni ve tüm şahsında tüm Webrazzi ekibini. GittiGidiyor valla yani sanıyorum kullanıcılarımız ya da Webrazzi takipçileri yakından izlemiştir. Sonuçta geçen sene çoğunluk itibariyle eBay'in yönetimine geçti bir hisse devrini takiben. Dolayısıyla biz bir yıldır aslında şirketin eBay dünyasına entegrasyonuyla çok uğraştık ama bu sırada sonuçta kullanıcılarımıza olan fokusumuzu, odaklanmamızı hiçbir zaman kaybetmedik. Sanıyorum açık artırma bunun güzel bir ispatı olacak. Dediğim gibi biz kapatalı yaklaşık 17 aylık bir dönem oldu. 1,5 sene oldu. Dile kolay. Hala kullanıcı geri bildirimlerimize baktığımızda en çok talep aldığımız konu başlıklarının ilki diyebilirim açık artırma. Bu anlamda umuyorum ki <clears throat> GittiGidiyor kullanıcılarının heyecanına heyecan katacaktır. Biz ekip olarak çok heyecanlıyız doğruyu söylemek gerekirse. Hatta şu anda bu projede Yani benim sonuçta emeğim yok denecek kadar az ama gerçekten aylardır çok ciddi anlamda emek vermiş olan arkadaşlarımın bir kısmı burada benimle. Biraz daha heyecanımızı belki size ve kullanıcılarımıza daha iyi yansıtabiliriz diye ben onları da yanımda olsunlar istedim açıkçası bu söyleşide. Dediğim gibi entegrasyon dönemiyle, entegrasyon işleriyle geçti ağırlıklı olarak son bir yılımız. Yeni ofisimize taşındık Mayıs ayının başında. Orayı da inşallah çok yakında daha detaylı olarak paylaşacağız görsel anlamda.
Yakın zamanda.
Şimdilik durumlar böyle.
Bu arada bir soru gelmiş Twitter üstünden. Ben onu şöyle bir sormuş olayım. Yani açık artırmanın GittiGidiyor açık artırması kapandıktan sonra size bir zarar oldu mu? Yani bir kan kaybı bir şey oldu mu yoksa çok büyük bir fark olmadı mı?
Ya bunu aslında kullanıcı gözüyle cevap vermek daha doğru olabilir. Sonuçta kullanıcılarımızın karşılanmayan her talebi bizim için bir kayıp ya da bize bir zarar. Böyle bakıldığında bu kadar geniş çaplı talep alan bir format için hani olmaması bizim bayağı canımızı sıkıyordu. İstedik ki kullanıcılarımız bir an önce bu çok özledikleri, çok heyecan duydukları formatla buluşsunlar. Yani işin şey modeli, ticari boyutu bir tarafa, daha ziyade kullanıcılarımızın heyecanını gidermek ya da onlara çok istedikleri bu formatı yeniden vermek amacıyla çıktık biz bu yola. Ticari anlamda bir şey getirir getirmez onu göreceğiz. Getirmesi de olur. Sonuçta dediğim gibi kullanıcı deneyimi adına daha çok yaptığımız bir şey bu.
Çok teşekkürler zaman ayırıp bizimle bu bizim de ilk tecrübemizi, <laughs> Webrazzi TV Live tecrübemizi yaşarken yanımızda olduğun için çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. GittiGidiyor'un açık artırma servisiyle ilgili 31 Mayıs sabah 9'dan itibaren kullanıcılar bunu kullanmaya başlayabilecekler. Şu anda da listelemeler yapılabiliyor. Tekrar çok teşekkürler bizimle olduğun için. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Arda'cığım. Çok sağ ol.
Cenk Angın'a, GittiGidiyor Ülke Müdürü'ne, Genel Müdürü'ne çok teşekkür ediyoruz. Evet, böylece Skype'la Webrazzi TV Live'da canlı yayın bağlantısı yapabildiğimizi de denemiş ve rahatlamış olduk. Ben biraz terlemeye başladım tabii haliyle ama bu doğal. İlk denememiz. Genel bilgi vereyim. Yani bu bizim planımızda olan bir şeydi. Bir süredir yapmak istediğimiz bir şeydi. Sadece gerekli altyapı ile ilgili bir soru işareti vardı. Şu anda sizin de görebileceğiniz gibi Ustream üzerinden bir yayın gerçekleştiriyoruz. Şu anda kaç kişi seyrediyor ben bilemiyorum. Ama <laughs> önümüzdeki günlerde bunu Söyleyebiliyor musunuz arkadaşlar kaç kişi seyrettiğini?
335.
Evet, anlık olarak yayına girdik. Yani bir anda yayına girdik. Daha önce herhangi bir duyurusu yoktu ve şu anda 335 kişi canlı yayında bizi izliyormuş. Güzel bir rakam. Demek ki önceden duyurduğumuz bir durumda bu sayı artacaktır. Kapatalım mı kapatmayalım mı canlı yayını? Benim hiç içimden kapatmak gelmiyor ya. Açık kalsın bence. Hı? Bence açık kalsın. Nasılsa biz bizeyiz. Webrazzi ekibi bizi biliyor. Cenk Angın'ı yayına aldık. Konuştuk. Biraz da kendimiz sohbet edebiliriz aslında. Mesela şeyi hatırlatabiliriz belki katılımcılarımıza. Yani o katılımcı, konferans alışkanlığı, <laughs> canlı yayın alışkanlığı yok tabii. Mesela Webrazzi Summit'in 4 Ekim'de olacağını hatırlatabiliriz değil mi? Bu sene Webrazzi Summit 4 Ekim'de gerçekleşecek. Pointel Barbaros'ta gerçekleşecek. Onu söylemiş olalım. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili detaylı bilgileri paylaşıyor olacağız. Henüz bilet satışı başlamadı. Onlar da başlayacak. Sözü daha fazla uzatmayalım. İlk testimiz sanırım başarıyla geçti. Bize görüşlerinizi bildirirseniz çok memnun oluruz. Ufak tefek aksaklar olmuş olabilir. Affola. Biz de ilk defa deniyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki günlerde hatırlatmam gereken bir konuyu arkadaşlarım beni uyardı, sağ olun. Birincisi yarın. Yarın Webrazzi TV'de çok değerli bir konuğumuz olacak. Gün içinde farklı yayınlar da olacak bu arada, onları da söyleyeyim. Yarın ve çarşamba günü Webrazzi TV'de iki özel oturum program gerçekleşecek. Şöyle hemen bilgileri vereyim ben size. Saat 11'de Nuray George Uğraş bizimle birlikte olacak. Adams Capital Partners'ın ortaklarından. Kendisi bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Amerika'nın önemli yatırımcılarından bir tanesidir. Keyifli bir söyleşi olacağını varsayıyorum. Saat 11'de yani bugün pazartesi, <laughs> yarın salı. Salı günü saat 11'de Webrazzi TV canlı yayında bizimle birlikte olacak. 30 Mayıs çarşamba günü saat 14'te ise saat 2'de Microsoft Orta Doğu ve Afrika bölgesindeki 79 ülkeden sorumlu bölge pazarlama müdürü Mehmet Nuri Çankaya bizimle birlikte olacak ve bir webinar gerçekleşecek burada. Türk girişimciler için Orta Doğu ve Afrika pazarına açılmak, bölgedeki fırsatlar ve stratejiler ile ilgili bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşacak. Tekrar etmek gerekirse yarın Salı günü saat 11'de, Çarşamba günü saat 14'te Webrazzi TV ofisinden iki tane canlı yayın gerçekleşecek. Tabii bu zaman dilimi içinde son dakika gelişmeleri olursa veya bizim kafamıza eser de başka bir konuda sizlerle tekrar buluşmamız gerekirse canlı yayınımızı yayına almış, devreye almış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kapatmadan önce hızlıca bir sizlerden gelen bir şeyler var mı diye bakalım.
Evet. Güzel dilekleriniz varmış sadece. Soru yokmuş. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere ya da bir son dakika haberi olursa araya giriyor olacağız. İyi günler.